11. yüzyıl Viking halklarının en güçlü olduğu dönemdi. Kanunları çok iyi düzenlenmiş, vahşetleriyle ünlenmişlerdi. Yöneticileri dünyanın en zengin ve en güçlülerindendi. Hatta Bizans İmparatorluğu'nun gurur duyduğu şeylerden biri, İmparator Varaginya'nın muhafızlarının tamamen Rusya'dan ve İskandinavya'dan gelme Vikinglerden oluşmasıydı. Vikingler gemileriyle Dublin'den Kiev'e kadar yelken açarlardı. Ama şaşırtıcı bir şekilde Amerika kıtasına yerleşemediler. Hem de Avrupalılar arasında yerleşme olanağına ilk onlar sahip olmuşken. Vikinglerin toprak hırsları neredeyse altına duydukları hırs kadar yüksekti. Nova Scotia kıyılarındaki yemyeşil Vinland harika bir ödül olacaktı onlar için. Ayrıca Vikinglerin yerleştiği İzlanda'dan ve Grönland'dan da daha iyi bir iklimi vardı. Toprağı verimsiz, havanın hep kasvetli olduğu anavatanları Norveç'ten de iyiydi. Yerlilerin karşı koyması yerleşmelerine bir engel teşkil etmezdi. Her ne kadar Amerika'ya yerleşen Avrupalı göçmenlerin yerlilere karşı sahip oldukları tüfek gibi teknolojik üstünlükleri olmasa da zırhları ve çelik silahları vardı. Grönland'dan Amerika kıyısına gitmek, Norveç'ten İzlanda'ya ya da İzlanda'dan Grönland'a gitmenin yarısı kadar bir mesafeydi. Bugün bile Nova Scotia'da durursanız ufukta yüksek Grönland zirvelerinin gölgesini görebilirsiniz. Öyleyse Avrupa'nın en yayılımcı, en dinamik insanlarından olan Vikingler yağmaya böylesine hazır bu kıtayı neden tercih etmediler? Bunun yanıtı Viking tarihinin en ünlü iki adamının karanlık geçmişlerinde yatıyor. Birisi Kızıl Erik ya da namı diğer Kanlı Erik, diğeri de oğullarından Leif Erikson'du. Vikingler uzun yola dayanıklı gemiler inşa ettiler ve batıya doğru yelken açtılar. Erik ve arkadaşları kara görene kadar 500 mil yol aldılar. Erik, yeşil ülke anlamına gelen Grönland adını buzla kaplı bölgeye yeni insan çekmek için koymuştu. Erik ve arkadaşları İzlanda'ya geri döndüler ve orada bir koloni kurmak üzere birkaç yüz Vikingli aileyi ikna ettiler. Hava kötü, toprak kayalık olmasına rağmen burada yaşayan başka kimsenin olmaması her şeyi katlanılır kılıyordu. Böylece Erik'in bilfiil komutası altında belki de 500 kişiden oluşan bir koloni Grönland'a yerleşti. 1001 yılında o zamanlar bütün Vikingleri çeken gezi tutkusu Erik'in oğlu Leif'in de kanına girdi. Ama gitmek için kesin bir hedef belirlemişti. Çeşitli belirtilere ve söylentilere göre daha batıda başka bir ada daha vardı. Babası hala Grönland'ın yöneticisiydi ve bu da Leif'in gemisine adam toplayarak bu adayı keşfetmek üzere yelken açmasına olanak verdi. Şaşırtıcı bir şekilde kısa süren bir yolculuktan sonra Nova Scotia'nın kıyısına vardılar. Babası gibi Leif de iyi bir ismin insanları çekeceğini bildiğinden buraya Vinland adını verdi. Bu adın en doğru tercümesi bereketli ya da dostane ülke olabilir.
Sonra artık 1500 kişilik kalabalık bir topluluğa sahip Grönland'a döndü. Babası gibi o da Vinland'ın keşfini duyurmak, yerleşecek insan çekmek ve babasının Grönland'da yaptıklarını yapmak istiyordu. Ama kader buna izin vermedi. Kızıl Erik tahtını Leif'e bırakarak öldü. Anladığımız kadarıyla Grönland'ı iyi yönetmiş ve liderliği zamanında koloni genişlemişti. Ama Leif yönetiminin ilk birkaç yılında ülkesiyle ilgilenmekten Vinland'a hiç vakit ayıramadı. Bu yüzden Vinland'la ilgilenme görevini kız kardeşi Freydis'e verdi. Freydis'in araştırma gezileri sonucunda ilk kez Vikingler ve Amerika yerlileri birbiriyle karşılaşmış oldu. Vikingler taş ev yapmaya başladıklarında kalmaya karar verdikleri anlaşılınca yerliler çevrelerinde küçük bir kontrol halkası oluşturdular. Bir araya geldiler ve 50 kadar Viking'i gemisine geri püskürttüler. Vikingler kaybetmiş olsa da Freydis bu kaybedilen çatışmada bile bir kahraman olmuştu. Geri dönüp yerlilerin üstüne vahşi bir şekilde saldırarak gemileri güvenle yola çıkana kadar geri çekilmelerini sağlamıştı. Freydis birkaç yıl sonra daha büyük bir grupla geri döndü. Bu sefer daha iyi silahlanmışlardı. Sayıca daha fazlaydılar. Ama koloninin kaderi çoktan kötü çizilmiş gibiydi. Freydis'in gemisi karaya ilk çıkanlardan değildi. Freydis geldiğinde sahiplenmeyi düşündüğü eve daha önce gelen iki erkek kardeş ve ailelerinin yerleştiğini gördü. Babası Kanlı Erik'in geleneğini sürdüren Freydis bunu kabullenemedi. Her iki kardeşi birden öldürdüğünde kimse araya girmeye gereği duymadı. Ama karılarının ve çocuklarının da öldürülmesini emrettiğinde kimse bunu yapmaya yanaşmadı. Öfkeden deliye dönen Freydis eline bir savaş baltası aldı ve bu işi de kendi halletti. O yıl sömürgeciler kışı geçirmek için Grönland'a döndüler. İki ailenin katlinin duyulmaması için çaba harcandı ama birileri yine de konuştu. Bu Leif'i çok zor bir duruma soktu. Kız kardeşi nedensiz yere Leif'in korumakta sorumlu olduğu kadınları ve çocukları öldürmüştü. Kurallara göre katili öldürtmesi gerekiyordu. Ama aynı zamanda kendi kız kardeşini ölüme göndermesi Viking kurallarını çiğnemesi anlamına geliyordu. Sonunda üzüntüyle ve kendini zorlayarak Leif bir çözüm buldu. Kız kardeşini sürgüne gönderdi ve Vinland'a gidilmesini yasakladı. Belki de Vinland'da hiç yerleşim olmazsa hafızalardan bu kötü anıyı silebileceğine ve kız kardeşini geri getirebileceğine inanıyordu. Ya da bu fiyaskodan o kadar hayal kırıklığına uğramıştı ki katliamın gerçekleştiği yerin bir daha ne adını duymak ne de görmek istiyordu. Böylece yıllar boyunca yasak sürüp gitti. Hatta Leif'in ölümünden sonra kötü hasatlar, zor kışlar yaşanmasına rağmen koloniyi batıya, Kuzey Amerika'ya doğru yaymamaları bunu akıllarına bile getirmediklerini gösteriyor.
Bunun yerine birçok kişi Grönland'da kalmalarının olanaksızlığını anladılar ve tekrar İzlanda'ya döndüler. Birkaçı kalmaya devam etti. Ama 250 yıl sonra Grönland tekrar kıta Avrupa'sından kimsenin olmadığı bir yere döndü. Bu arada bütün bu yıllar sırasında sadece ailede bir katil olduğu için Leif'in Vinland'a koyduğu yasak saygı gördü. Sonuç olarak dönemin en dinamik ırkı Kuzey Amerika'yı işgal etme şansını kaçırmış oldu. Eğer Erik'in oğlu kız kardeşinin gözden düşürdüğü topraklara gitmeyi yasaklamasaydı bugün dünya ne kadar farklı olurdu. Ama o zaman Vinland'a gitmemek yapılacak en iyi şey gibi görünmüştü.